Arkadaşlar, bugün ilk gezimize başlıyoruz. Ayasofya, orada Ayasofya'nın ve oralardaki yerleri gezeceğiz. Şimdi yola başlıyoruz. 1, 2, 3. Arkadaşlar, şimdi dükkandan çıktık. Böyle yürüyoruz. Böyle bir çarşı gördüğünüz gibi. <laughs> Gezimiz devam ediyor. Arkadaşlar, şu an kapalı çarşının içindeyiz. Gördüğünüz gibi. Böyle.
Grand Bazaar.
Arkadaşlar, şimdi geldik. Şurası Alman Çeşmesi. Şurası da Sultanahmet. Gördüğünüz gibi. Şimdi biz birazcık serinleyeceğiz içeride. Evet arkadaşlar, şimdi burada bir taş gördüm. Gördüğünüz gibi. Bayağı büyük. Benim 15 milyon katım vardır gördüğünüz gibi. Arkadaşlar, şimdi Sultanahmet'e giriyoruz gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, şu an Sultanahmet'in içerisindeyiz. Şu kadar büyük bayağı. Birazdan Ayasofya'ya da gideceğiz. Ama önce arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada da Peygamber Efendimizin mescidi var. Dışında da diğer eserler var gördüğünüz gibi. Arkadaşlar, şimdi Ayasofya'ya geldik gördüğünüz gibi. Hikayeyi hatırlıyorsanız Fatih Sultan Mehmet, önceden burası kiliseydi. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethedince burayı camiye çevirdi. Şu an yurt dışında arkadaşlar, şu an Ayasofya'ya girdik gördüğünüz gibi. Öyle büyük ki. Arkadaşlar, şu an Topkapı Sarayı'na giriş yaptık. Gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim size. Her yer çok güzel. Şimdi içeriye gireceğiz. Arkadaşlar, şu an Galata Kulesi'ni görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Çok yüksek. Biz de belki tırmanırız. Evet arkadaşlar.